Şimdi bunun içinde bir ilişki nasıl olacak? Ne yapılmalı, ne yapılması gerekli? Ve şimdi bakıyoruz, çok çeşitli şeyler deneniyor. Avrupa'da daha çok görüyorum bunu. İşte birbirini tanımak önemli diyorlar önce. Doğru. Bir erkek bir kadın birbirini tanıması lazım. Hiç tanımadan diyor ben ondan nasıl bir eve gideceğim, çıkacağım? Nasıl beraber yaşayacağım? Birlikte yaşıyorlar. 3-5 sene. Böyle bir yani birbirlerini tanıma, anlama dönemi geçiriyorlar. Şimdi bu birçok kesime, birçok bizim toplumumuzda karşı halen daha çoğunlukla doğru olarak kabul edilen bir şey değil, doğru bakılan bir şey değil diye görüyoruz. Ama artık eskisi yok. Bizim toplumumuzda da bu böyle. Nasıl olmalı? Burada yeni neler oturtturmamız lazım? Nasıl yapılması lazım? Şu var. Artık kadın erkekten aşağı değil. Hani birçok yerde hala öyle gösterilmeye çalışsa da kadın erkekle aynı seviyede. Hatta kadının üstünlüğü erkekten her zaman biraz daha fazla da biz ona izin vermiyoruz erkekler olarak. O da işin başka boyutu. Yani yetenekleriyle, kabiliyetiyle, şusuyla, busuyla.